Arsuz Motosiklet Kulüp üyeleri Kadirli'den gelen motosiklet grubunu Arsuz'da ağırladı. Türkiye'de hızla yayılan ve profesyonelce kulüpleşerek yaşamlarını sürdürmeye çalışan motosiklet tutkunları fırsat buldukça sıkça bir araya gelmeye devam ediyor. Arsuz'da gerçekleştirilen buluşmada bir araya gelen motosiklet üyeleri hem yemeklerini yedi hem de birbirleriyle samimi sohbet gerçekleştirdi. Yapılan ziyaret sonrasında kısa bir açıklamada bulunan Arsuz Motosiklet Kulübü Başkanı Cüneyt Solmaz, kendilerini ziyarete gelen Kadirli Motosiklet grubuna teşekkür etti.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Arsuz Motoklub Başkanı Cüneyt Solmaz ve yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber sizleri karşılamaktan mutluluk duyuyoruz.
Kadirli Savron Motosiklet Kulübü Başkanı Kaan Batur da, bizlerin birbirinden hiçbir farkı yok. Kesinlikle birlikte daha güçlüyüz. Arsuz ve Kadirli'den tek farkımız yoldur. Burada kendimizi ev sahibi olarak hissediyoruz dedi.
Kulübü üyeleri e, ve başkanım çok teşekkür ederiz bizi burada ağırladığınız için. E, aslında biz burada misafir değiliz. Kendi evimize gelmiş gibi hissediyoruz. E, bunun örneklerini Samok birinci yıl kamp etkinliğinde gördük. E, siz misafir değildiniz, ev sahibi gibi bize yardımcı oldunuz. E, iade ziyarette bulunuyoruz. E, Kadirli ile Arsuz arasında sadece yoldan başka hiçbir ayrım yok. Biz bunu biliyoruz. Kadirli'de her zaman bir eviniz var. Ee, sizleri her zaman bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Yapılan konuşmalar sonrasında ise hatıra fotoğrafı çekildi.